Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsirinde altmışıncı sayfaya geldik. Ali İmran suresinin doksan ikinci ayeti kerimesiyle başlıyor. Len tenalul birre, asla iyiliğe erişemezsiniz. Ey sevabehu, mükafatına, sevabına, ve huvel cenneh, ki o da cennettir. Hatta tunfiku, infak edinceye kadar, yani infak etmedikçe, tasaddaku, yani sadaka vermedikçe, mimma tuhibbun, sevdiğiniz şeylerden, min envalikum, mallarınızdan sevdiğiniz şeylerden. Ve ma tunfiku min şeyin, ve siz her ne infak ederseniz, fe innallâhe bihi alim, muhakkak ki Allah onu bilmektedir. Fe yucazi aleyhi, ve onun karşılığını da verecektir. doksan üçüncü ayet-i kerime için ne diyor? Ve nezele, nazil oldu. Lemma kâlel yehud, Yahudiler şöyle dediğinde, inneke tez'umu enneke ala milleti İbrahim, sen İbrahim milletinden olduğunu iddia ediyorsun. Tez'umu. Ve kâne, oysa o, la ye'kulu luhumel ibili, deve eti yemezdi. Ee, ve yine onun e, elbaneha, onun sütünü de içmezdi. Et kullu ta'am kâne hillen, bütün yiyecekler helal idi. Hillen, bakın helalen. Li beni İsrail'e, İsrail oğullarına. İlla ma harrame İsrail, ancak İsrail'in yani Yakub'un e, haram kıldığı hariç, ala nefsihi, kendisine haram kıldığı hariç, ve huve, o da el ibil, ibil yani deve idi. Lemma hasale lehu, yani onun başına gelince e, ney? E, irkun nesa. Bu ırkun nesa siyatik hastalığı, yani e, işte sinir e, hastalığı. E, evet, ona bir sinir hastalığı gelince e, o deveyi haram kılmıştı kendine. Bu nesayı bakın bil fethi vel kasri, yani fetha ile ne diye okuyoruz ve sonunda e, elifle okuyoruz. E, fe nezere, bu hastalık gelince adakta bulunmuştu. İn şufiye, e, yani e, eğer şifa bulursa la yekuluha, o deve etini yemeyeceğine dair. Fe hurrime aleyhi, böylece kendisine diyor onu haram kılmıştı. Min kabli en tunezzelet Tevrat, tunezzelet Tevratu, Tevrat indirilmeden önce.
Yakup Aleyhisselam'ın kendisine haram kıldıkları, kıldığı şey dışında hepsi helaldi. Ve zâlike bu da ba'de İbrahim, İbrahim'den sonradır. Ve lem tekun ala ahdihi, onun döneminde e, haramen, yani e, işte dedikleri gibi deve eti haram değildi. Kema ze'amu, iddia ettikleri gibi. Kul, e, evet, de ki lehum onlara fe'etu bit tevrati. Bu halde Tevrat'ı getirin, fetluha, onu okuyun. Li e, tebeyyene, e, işte ortaya çıksın diye e, sıdku kavlikum, yani sözünüzün do- doğrulup olmadığı. İn kuntum sadıkîn, eğer doğru söylüyor iseniz. Fihi, bu konuda. Fe buhitu, ve apışıp kaldılar, şaşırıp kaldılar. Ve lem ye'tu biha, ve onu da e, getirmediler e, diyor. E, femen iftara alallahi el kezibe min ba'di zalik. Evet, bundan sonra Allah'a yalan yere iftira e, atan e, kimse. Ey e, neyden sonra? Zuhuril hücceti. Yani o delil ortaya çıktıktan sonra bi enne tahrime, yani haram kılma, innema kâne min ciheti Yakub la ala ahdi İbrahim. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın döneminde değil, Yakup'un tarafından, yani Yakup'un kendine haram kıldığı şey idi. Bu ortaya çıktıktan sonra kim Allah'a yalan yere iftira atarsa fe ulaike humuz zalimun. İşte onlar zalimlerin ta kendileridir. El mütecavizunel hakka ilel batıl. Yani haktan batıla geçen, hakkı aşıp batıla geçen kimselerdir. Kul de ki sadakallahu, Allah doğru söylemiştir. Fi hâzâ, bu konuda, ke cemî' ma ehbere bihi, her haber verdiği konuda olduğu gibi bu konuda da doğru söylemektedir. Fettebi'u, o halde tabi olun. Millete İbrahim'e, İbrahim'in e, milletine, yani dinine, elleti ene aleyha, yani benim de üzerinde olduğum o İbrahim'in dinine. Hanifen, hanif olan İbrahim'in veya hanif olarak, mailen an kulli dinin ilel İslam, yani bütün e, dinlerden İslam'a meylederek, yönelerek. Ve mâ kâne minel müşrikin, ki o müşriklerden değildi. Ve nezele, diğer ayeti kerime için ne diyor? Ve nezele lemma kalu, ve e, bu ayette şöyle dedikleri zaman nazil oldu. Kıbletuna kable kıbletikum. Yani bizim kıblemiz sizin kıblenizden öncedir dedikleri zaman.
İnne evvele beytin vudi'a, e, konulan ilk ev, müteabbeden yani ibadet için konulan ilk ev, kurulan, yapılan, linnasi e, insanlara, fil ard yeryüzünde, lellezi bi Bekke'te, evet, Mekke'de olandır. Bil ba'i e, luga fi Mekke'te, e, yani buradaki bi harfi fi manasındadır. Summiyet bizalik, Bekke diye isimlendirildi. Li enneha, çünkü o e, tebukke anakal cebabirati, e, ey tedukkaha, e, yani e, o zorbaların boyunlarını kırmıştır. Bakın tedukka kırmış, dağıtmıştır. O yüzden Bekke denilmiştir. Benahu, evet o ilk evi bina etti. El melaiketu, melekler. Kable halkı Adem. Adem yaratılmadan önce. Ve vudi'a ba'dehu, ve ondan sonra da konuldu el Aksa. Aksa e, yapıldı, konuldu. Ve beynehuma, aralarında erbe'une seneten, kırk sene vardır. Kema fi hadisi sahihayn, e, iki sahihte geçen hadise göre ve fi hadis, e, şu hadise göre ennehu o evvelu ma zahara ala veçhil mai, e, daha önce e, sunun üzerindeydi. İnde halkı semavati vel ard, e, yani göklerin ve yerin yaratılışı sırasında sunun üzerindeydi. Ne olarak? Zübdeten e, beydae, beyaz bir öz, e, bir köpük gibi. Feduhiyet, bu duhiyet düzlenmiş, yaratılmış manasında. E, duhiyet düzlenmiştir, yaratılmıştır. El ardu, yeryüzü, min tahtihi, onun altından yaratılmıştır şeklinde hadiste de geçiyor diyor. Mübareken, evet, e, mübarek e, olan e, o Bekke'deki, yani Mekke'deki evdir. E, ve e, bu hal neyin halidir? Minellezî e, ey zâ e, bereket. E, bu ellezî'nin halidir. Buradaki lillezî yani ellezî'nin o ki e, bereketli olan Mekke'dir. Ve huden lil e, alemin, ve alemlere bir e, hidayet olarak e, konulan o evdir. Li'ennehu e, kıbletuhum. Çünkü o onların kıblesidir. Fihi ayatun beyinat. Onda apaçık ayetler vardır. Ki minha, o ayetlerden mesela mekamı İbrahim. İbrahim'in makamı onlardandır. Ey nedir o makam? El hacer. Bir taştır. Ellezî kâme aleyhi, üzerine çıktığı, inde binail beyti, evi yaparken, fe esere kademahu fihi, ve onda onun iki ayağının izi vardır. Ve bakiye ilel an, şimdiye kadar kalmıştır. Ma'a e, tetavuli zaman, E, yani zamanın uzamasına rağmen ve tedavülül eydi e, aleyhi ve oraya hükmedenlerin değişmesine rağmen ve minha yine oradaki ayetlerden e, mesela tad'iful hasenat fihi, orada sevapların kat kat fazla olmasıdır. Ve ennat-tayra la ya'luhu, yine kuşların Kabe'nin üzerinde uçmamasıdır. Ve men dehalehu kâne aminen, kim oraya girerse amin olur, yani güvende olur. La yutearradu ileyhi bi katlin, ona öldürmeyle ilişilmez. Ev e, zulmin veya zulüm ile, ev gayri zalik veya başka bir vesileyle. Ve lillahi alen nasi, e, evet, insanlara e, al, e, insanlar üzerinde Allah'ın bir hakkıdır. Hiccül beyti, o evi e, hac etmeleri. E, vacibun, e, yani e, vaciptir. Bi kesril hai, ha'nın kesresiyle diyor. Ve e, fethiha ve fethasıyla da gelmiş hac şeklinde. Lügatani e, iki, e, ikisi de uygundur. Fi mastarı hacce. Hacce mastarından e, nedir o? E, hacce yani kasadı, yöneldi. Ve yubdelu minen nas ve devamında insanlardan bedel geliyor. Yani insanlar dedi, sonra bedel gelecek. Hangi insanlar? Men istata'a ileyhi sebila. Yani ona yol e, bulabilen, e, yani imkan bulabilen, tarikan yol. Fesserehu sallallahu aleyhi ve sellem, bunu nasıl tefsir etti Peygamber Efendimiz? Bizzadi ve rahile. E, yani hac için azık ve binek bulabilen kimseye. Revahul hakim ve gayruhu rivayet ettiler. Ve men kefere, kim de inkar ederse, e, billahi, Allah'ı inkar ederse, ev bima faradahu minel hac veya Allahu Teala'nın hacdan kendisine farz kıldığı şeyi inkar ederse, fe innallâhe ganiyyun anil alemin. E, muhakkak ki Allah alemlerden ganidir. Yani kimseye ihtiyacı yoktur. El insi vel cinni vel melaiketi ve an ibadetihim. Yani insanlara da, cinlere de, meleklere de ve onların ibadetlerine de muhtaç değildir. Kul ya ehlel kitabi, de ki ey ehli kitap, lime tekfurune bi ayatillah. Niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Yani el Kur'an, Kur'an'ı. Vallahu şehidun ala ma e, ta'melun. Allah sizin yaptıklarınıza şahit iken, feyucazikum aleyhi, ki onların karşılığını verecek iken.
Kul ya ehlel kitabi, e, de ki ey ehli kitap, lime tasuddune, niçin alıkoyuyorsunuz, engelliyorsunuz veya çeviriyorsunuz, tasrifune çevirmek. İnsanları e, an sebilillah, e, Allah'ın dininden, tabi insanları derken men amene, inam, iman eden kimseleri, ey dinihi, e, evet Allah'ın yolundan, ey dinihi, dininden çeviriyorsunuz, men amene, iman edenleri, bi tekzibikum, yalanlayarak, yani yalanlamanızla, en nebiyye, peygamberi ve e, ketmi e, nimetihi e, ve e, onun işte nimetini saklayarak, ketmederek, e, tebğûneha, e, arıyorsunuz, ey tatlubûne sebile, yani bir yol arıyorsunuz, ivecen, eğrilik, yani onda bir eğrilik arıyorsunuz. E, mastar diyor bu, bir mana muavvece, ey maile anil hak, yani haktan bir sapma arıyorsunuz. Ve entum şuheda, ve sizler şahitler iken, alimune, e, bilmekteyken, bi enne dinel mardiyel kayyime, yani o dosdoğru razı olunan dinin huve dinül İslam, İslam dini olduğunu bilmenize rağmen, kema fi kitabikum, kitabınızda geçtiği gibi. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Allah yapmaktalıklarınızdan gafil değildir. Minel küfri, o küfürden ve tekzip ve yalanlamadan. Ve innema yuakhirukum, ancak o sizi erteliyor, ila vaktikum, e, vaktinize, li yucaziyekum, yani size yaptıklarınızın karşılığını, yani cezanızı vereceği vakti erteliyor. Ve nezele lemma merre ba'dul yahud alel evs vel hazreç, e, yani e, o bazı Yahudiler Evs ve Hazreç e, işte kabilesinden kimselere uğradıkları zaman ve gâzahum e, ve gâzahum e, yani öfkelendikleri zaman teellufuhum, yani onların işte bir araya gelmesi, kardeş olmaları e, onları öfkelendirdiği zaman fezekkeruhum, onları hatırlattılar. Bima kâne beynehum fil cahiliye, cahiliye döneminde aralarında olan minel e, fiteni, fitneleri hatırlattılar. Fe teşaceru, bunun üzerine onlar da kavgaya tutuştular. Ve kâdu yaktetilûne, neredeyse birbirlerini öldürüyorlardı. Evet, bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu diyor. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, in tuti'u, eğer itaat ederseniz, feriqan minellezîne utul kitabe, yani kendilerine kitap verilenlerden bir fırkaya, itaat ederseniz yeruddukum, sizi geri çevirirler. Ba'de imanikum, imanınızdan sonra kafirin, yani kafirliğe, e, kafir olmaya geri döndürürler e, dedi. E, e, burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah diğer sayfayla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.